Evet arkadaşlar, TYT coğrafya soru çözümüne test 28'de devam ediyoruz. Bu topografi haritasındaki K noktasının yükseltisi en fazla ve en az kaç olabilir demiş arkadaşlar. Ekidistanslara bakalım hemen. Deniz kenarı 0 metre. Bakın yüzer yüzer çizilmiş. 100 metre sadece çizgilerin üzeri olur arkadaşlar. Bakın 200 metre çizgi üzeri. 300 metreye geldi. Bir sonraki çizgi 400 metre ise o zaman K noktası 300 metreden fazla 400 metreden az olacak arkadaşlar. O zaman 300 metreden fazla dediğine göre en fazla 399, en az da 301 olabilir arkadaşlar. Cevabımız Erzurum olur. Evet, ikinci soruda eş yükselti eğrileriyle çizilmiş haritada X, Y ve Z noktalarının yükseltileri hangi grafikte doğru gösterilmiştir diyor arkadaşlar. Bakın şimdi deniz kenarı kıyı çizgisiydi ve her zaman 0 metreydi. Bakın birinci izohipsi boş bırakmış, ikinci izohipsi 200 metre yazmış. Demek ki iki tane boşluk olduğuna göre arkadaşlar ekvidistans 100 metre arkadaşlar. O zaman X noktasının 100 metre olması gerekiyor. Bakın A seçeneğinde 100 metre, bu beklesin. B'de bakın arkadaşlar 150'yi geçmiş gider. C'de arkadaşlar 300'e gelmiş gider. D seçeneğinde yine 150'ye gelmiş gider. E seçeneğinde 200'e gelmiş gider. Cevabımız A olur ama diğer noktaların da yükseltisine bakalım arkadaşlar. Bakın burası 200 metre ise Y noktası 300 metre olur. Z noktası ile Y noktasının izohipsi arkadaşlar birbirini çevrelemeyen komşu izohipstir. O zaman Z noktasının da 300 metre olması gerekiyor. O zaman cevabımız Adana olur arkadaşlar. Evet, üçüncü soruda topografi haritasında X, Y arasındaki yükselti farkı 150 metre ise A, B arasındaki yükselti farkı kaç metredir? Bakın arkadaşlar, bir akarsuyun her iki tarafındaki izohipsler komşudur. Aslında X noktasını buraya da alsak yükseltisi aynıdır. X ile Y arasında bir izohips boşluk olduğuna göre ve bir boşlukta 150 metre olduğuna göre şimdi AB arasındaki boşlukları sayalım arkadaşlar. Bakın 1, 2, 3, 4 boşluk var. O zaman bir boşluk 150 metre olduğuna göre 4 boşluk arkadaşlar 600 metre yapacaktır. Demek ki arkadaşlar A ile B arasında 600 metre yükselti farkı söz konusudur. Cevabımız da burada Denizli olur arkadaşlar. Evet, dördüncü soruda arkadaşlar buna göre haritada gösterilen doğrultuların hangisinde eşit uzunluktaki yol yapım maliyeti en fazla olur demiş arkadaşlar. Şimdi bakın burada yol yapım maliyeti eşit uzunlukta dediğine göre biz çizgilerin uzunluğuna bakmayacağız arkadaşlar. Diyelim ki hepsinde atıyorum 20 kilometre bir demir yolu yapılacak. Bakın bir dağı tırmandığınız zaman ve tekrar aşağı indiğiniz zaman yol yapım maliyeti fazla olur. Dolayısıyla burada X merkezinde arkadaşlar bir tepelik bir dağ olduğuna göre yol yapım maliyeti en fazla arkadaşlar dağlık bölgelerdedir. O zaman burada cevabımız direkt X olacaktır. Yani A seçeneği olur arkadaşlar. Diğerlerinde dağları tırmanmadığı için, yamaç boyunca gittiği için arkadaşlar Yol yapım maliyeti biraz daha düşük olacaktır. Evet, 5. soruda aşağıda bir yörenin izohips yöntemi ile çizilmiş haritası verilmiştir. Buna göre bu yörede aşağıdaki yer şekillerinden hangisi yoktur demiş arkadaşlar. Burada tek tek bakalım. Çanak arkadaşlar burası. Şey ile gösterelim. İki tepe arasına boyun denir. Bakın burası da boyun, burası da boyun. Yamaç her yer yamaçtır. Bakın akarsu vadisinin kenarları yamaç zaten. Vadi var. Buradan bir akarsu akıyor arkadaşlar. Delta olabilmesi için akarsuyun denize dökülmesi ve denize döküldüğü yerde de kıyı çizgisinin denize doğru bir girinti oluşturması gerekiyor arkadaşlar. Delta bu şekilde olur. Burası deniz olursa burası kıyı çizgisi olur. Bakın şu nokta ve kıyı çizgisinin denize doğru oluşturduğu kıvrımlı saha akarsu ağzındaysa bu bir deltadır. O zaman arkadaşlar deniz olmadığı için haritada cevabımız Ceyhan olur. Evet, bu haritada M ile gösterilen nokta hangi yükseltiler arasındadır demiş. Öncüle bakalım. Aşağıdaki haritada eş yükselti eğrilerinin arasında 400 metrelik mesafe olduğu yazıyor. Yani ekvidistans 400'müş. Şimdi burada arkadaşlar bilmemiz gereken şu. Deniz kenarı 0 metredir. Deniz kenarından sonra arkadaşlar M'nin hemen üstüne kadar olan izohipsteki boşluğu sayalım. 1, 2, 3, 4. Bakın 4 boşluk dediğine göre 4 çarpı 400 metre eşittir 1600 metre arkadaşlar. M'nin hemen üst kısmındaki izohipsin aralığı. O zaman arkadaşlar M'nin bir altı da 1600 eksi 400 1200 metre olur. O zaman M noktası aslında 1200 metre ile 1600 metreler aralığında bulunacaktır. Cevap da Ceyhan olacaktır. Bu bölgenin haritasında aşağıdaki yer şekillerinden hangisi gösterilmemiştir diyor arkadaşlar. Bakalım tek tek. Bakın akarsuyun denize döküldüğü yerde kıyı çizgisi denize doğru bir girinti oluşturduğu için buna delta denir. Akarsuyun aktığı yatağa vadi denir. Ok işaretlerinin olduğu yere çanak denir. Bakın bir dağın zirvesinde olan nokta ya da üçgen doruktu. Ama falez olabilmesi için kıyı çizgisinde arkadaşlar çizgilerin çok sıklaşması gerekir. Böyle bir durum olmadığı için falez burada yoktur diyebiliriz. Cevabımız Erzurum olur. Evet, buna göre bu haritadaki noktalardan hangisinin yükseltisi kesin olarak belirlenemez? Yani tahmin edilebilir ama kesinlik olmaz. Bakın burada haritada bildiğimiz şu arkadaşlar. İzohipslerin üzerindeki yükseltileri biliyoruz ama aradaki yükseltileri ise arkadaşlar tahmin ediliyor. Bakın diyelim ki 4 numaranın bulunduğu izohipsin yüksekliği 800 metre iken bakın buradaki diyelim A noktasının yüksekliği 200 metredir. Arada kaç metre, kaç boşluk var? 1, 2, 3 boşluk var arkadaşlar. Demek ki 200, 400, 600 ve 800 diye 200'ler 200'ler çizilmiştir. Mesela 5 numaralı noktanın yüksekliği arkadaşlar 1000 metre olurken fakat 1 numaralı nokta ise 200'den çok 400'den az diyebiliriz ama yükseltinin 201 mi 399 mu olduğunu bulamayız. Bu nedenle cevabımız arkadaşlar kesinlikle dediği için A noktasıdır diyoruz. Evet, aşağıda Uludağ'ın batı ve doğu yamaçlarına ait birer harita parçası verilmiştir. Buna göre iki farklı harita parçasında eş yükselti eğrileri arasındaki yükselti farkının benzerlik göstermemesinin sebebi nedir? Bakın bir tanesinde arkadaşlar 2400, 2500 yani ekvidistans arkadaşlar birinci haritada 100 metre. İkinci haritada 2500, 2650 yani 150 metre ekvidistans var. Bakın ekvidistans neydi arkadaşlar? İzohipsler arasındaki yükselti farkı. Bu neye bağlı olarak değişiyordu değerli arkadaşlar? Tabii ki ölçeğe yani küçültme oranına bağlı olarak değişiyordu. Ölçek küçüldükçe yani küçültme arttıkça ekvidistans artıyordu, ayrıntı kayboluyordu. İzohipslerin sık ya da seyrekli eğimle alakalı arkadaşlar. Yani sık ve seyrek olur ama yükseltilerini farklı yazarsınız. Bu olmaz. Eğim koşulları zaten A seçeneği ile alakalı. Yataydaki uzaklık yine aslında sıklık ve seyrekliği anlatıyor. Yükselti ortalaması değil, ortalama alınmaz arkadaşlar ama kullanılan ölçek ne yapacaktır? İzohipsler arasındaki ekvidistansı etkileyecektir değerli arkadaşlar. Evet, buna göre izohips haritasına numaralanmış noktalardan hangisinin yükselti değeri yanlış verilmiştir? Eş yükselti eğrileri 60 metre aralıklarla geçmektedir demiş arkadaşlar. Yani burası 0 metre, burası 60 metre ise 1 numara 50 metre olabilir. Burası 60 metre, burası 120 metre ise 2 numarada 60 ile 120 arası 80 olabilir. Burası 120, burası 180 ise bakın 3. bölge 150 olabilir. Burası 180 ise burası 240 olur arkadaşlar. Burası 300 olur. Doğru verilmiş bakın. Bir sonraki 360 olur ve bir sonrakinin 420 olması gerekiyor. 360 60 ekleyince ama 440 verildiğine göre bakın 5 numaralı merkezin yükseltisi yanlış verilmiştir arkadaşlar. Evet değerli arkadaşlar, bu testimizi de burada bitiriyoruz. Kalan sorulara birkaç sorumuz kaldı. YouTube kanalımızdaki short videolardan ya da Instagram sayfamızdaki short videolardan erişebilirsiniz. Ya da Limit Yayınları'nın TYT Coğrafya Soru Bankası'ndan arkadaşlar soruları bulabilirsiniz. Hepinize sınavlarda başarılar diliyorum arkadaşlar.